Keşke şey giyseydin. Siyah deri bir şort.
Hani kombinimiz, etek, kemer, bluz şıklığı ya
Kombinimiz.
Çok pardon, özür dilerim.
Serdar Bey.
Aa, iki gündür birinci. Böyle alkışlamanız lazım.
Hülya, Eda'yı kıskanıyor musun?
Ya Eda ne yaptı daha üç gün?
İki kere birinci oldum mesela.
O ayaklarına dikkat et.
Eğer
İkinci hafta buradan kayanlar çok oldu.
Seni dinlemek zorunda da değilim.
Biri konuşurken ses aşırı.
Bak şu tavırların o kadar çirkin ki.
Konuşma uslubu hiç doğru değildi. O yüzden fiyatta indirim yapmıyorum bana.
Kim olduğunu sonradan öğrendim. Hülya'nın ismini verdi.
İnsanlar senin egonu çekmek zorunda değiller.
Bunu ispatlayacaksın. Senin tek derdin jüriyi bana karşı doldurmak.
Neden doldurayım ya?
Ya çok ağzını yaydıra yaydıra konuşmuyor mu ama?
Haddini bil.
Nereye gittin ya?
Saçmalama.
Niye gittin? Ne işin var ya senin onların yanında?
Hocam nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor yani?
Nasıl bağırıyor?
Bu kadar onu bu şekilde hor göremezsin.
Burada dört senedir yalnızım, bunu hatırlatmak isterim.
Madem böyleydi niye bunları yaptın da gittin? Ben niye yalnız kaldım? Hocam full şov bunlar. Ya siz nasıl inanamıyorum şu an.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın T V sekizde.